Hallet, ben kayboluyorum.
Bu topraklarda hainliğin bedeli ölümdür.
Serhat Yıldız'ı nerede tutuyor?
Halef yeni bölümde neler olacak? Yıldız ve Serhat arasında neler yaşanacak?
Yıldız'ı bekleyen tehlike ne?
Melek'in yaptıkları ortaya çıktıktan sonra neler yaşanacak? Aşir, Akif ve Nida arasındaki ilişki ortaya çıktıktan sonra ne yapacak?
Halef dizimizden kimler ayrılıyor? Halef dizimize kimler katılıyor?
Halef dizimiz sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce, Halef dizimizin sezon sonunda final yapmasını istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Halef dizimizin uzunca yıllar devam etmesini istiyor. Halef Köklerin Çağrısı dizisinin merakla beklenen on birinci yeni bölümünün ikinci fragmanı yayınlandı. Yayınlanan yeni fragmana baktığımız zaman yine bizleri merakta bırakan olayların gerçekleştiğini görüyoruz. Yeni bölümlerde yaşanılan olaylardan sonra Serhat ve Melek birbirlerinden uzaklaşacaklar ve yeni bölümlerde Serhat ve Yıldız aşkı başlamaya başlayacak. Dizimizin yeni bölümlerinde sürpriz olaylar olacak ve Serhat'ın yapacaklarından sonra dizinin gidişatı tamamen değişecek. Serhat, Yıldız'ı kimin ihbar ettiğini peşine düşecek. Bu süreçte tüm suçlamalar Melek'in üzerine kalacak. Aslında Yıldız'ı ihbar eden kişi kesinlikle Melek değil ama Sultan'ın yapacaklarından sonra Serhat ve Melek arasında kötü olaylar yaşanacak ve Serhat Melek'i suçlu bulacak ve konaktan gönderecek. Yeni bölümlerde Melek otelde kalmaya başlayacak. Melek'in konaktan gitmesiyle birlikte Yıldız ve Serhat arasında güzel olaylar yaşanacak. Halef dizisi Perşembe akşamlarına damga vurmaya devam ediyor. Ercan Uğur'un yazdığı, Deniz Çelebi Dikilitaş'ın yönettiği dizinin kadrosuna yeni bir aşiret geliyor. Aşiret reisi ise Baba Han olacak. Baba Han karakterini ise Uğur Yücel canlandıracak. Uğur Yücel yeni bölümlerde Halef Köklerin Çağrısı dizisinin oyuncu kadrosuna dahil olacak ve dizide dengeleri tamamen değiştirecek. Serhat'ın yeni düşmanı olarak diziye dahil olacak ve Serhat için kötü olayların yaşanmasına sebep olacak. Baba Han'ın gelmesiyle birlikte sürpriz olaylar yaşanacak. Halef Köklerin Çağrısı dizisine yeni bölümlerde Yıldız için yeni bir eş geliyor. Yıldız için diziye sürpriz bir karakter katılıyor. Yıldırım Taşkesen rolü ile diziye çok güçlü bir oyuncu dahil olacak. Emre Bulut, Yıldırım Taşkesen rolü ile diziye dahil olacak ve Yıldız için geleceği ve Serhat'la çatışma yaşayacağı konuşuluyor. Emre Bulut'un canlandıracağı Yıldırım Taşkesen, Serhat'ın yeni sevgili adayı olarak diziye dahil olacak ve dizide tüm dengeleri tamamen değiştirecek. Yıldırım Taşkesen'in gelmesiyle birlikte Serhat'la sürpriz olaylar yaşanacak ve ikili arasında bol çatışma ve aksiyon sahneleri gerçekleşecek.
Halef Göklerin Çağrısı onuncu son bölüm bittikten sonra, dizinin on birinci yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Yayınlanan yeni bölüm fragmanına baktığımız zaman yine bizleri merakta bırakan olayların gerçekleştiğini görüyoruz. Özellikle de Serhat ve Yıldız arasında neler yaşanacağı merak konusu. Bir diğer tarafta ise Serhat ve Melek aşkının bitip bitmeyeceği ise merak ediliyor. Aşir ve Serhat dostluğunun başlayıp başlamayacağı ise merak edilen bir diğer konu. Halef Göklerin Çağrısı dizisinin yeni bölümlerinde beklenmedik vedalar gerçekleşecek ve diziye yepyeni karakterler katılacak. Geçtiğimiz analiz videolarımızda söylediklerimiz bir bir gerçekleşti ve Yıldız'ın ölmediği ve Yıldız'a hiçbir şey olmadığını, Serhat'ın Yıldız'ı kurtardığını gördük. Yıldız'ın son bölümde yaşadığı kötü olaylardan sonra, Serhat Yıldız'ı koruma altına alacak ve hiç kimse ona bir şey yapmasına izin vermeyecek. Yeni bölümlerde artık Yıldız ve Serhat yakınlaşması başlayacak. Dizimizin ilerleyen bölümlerinde Melek'in yaptıkları da ortaya çıktıktan sonra Yıldız ve Serhat aşkı gerçekten başlayacak ve Serhat Yıldız'a aşık olduğunu dile getirecek. Melek ise konaktan gitmek zorunda kalacak. Yaşanılan bu süreçte, dizimizin yeni bölümlerinde bir numaralı oyuncuları Serhat ve Yıldız olacak. Halef Göklerin Çağrısı dizimizin yeni bölümlerinde Aşir, Akif ve Nida arasındaki ilişkiyi öğrenecek ve Akif'i öldürmek için harekete geçecek. Bu süreçte herkesi şaşırtan olaylar yaşanacak. Akif ve Nida ilişkisi ortaya çıktıktan sonra çok kötü olaylar yaşanacak ve iki aile arasındaki savaş yeniden ateşlenecek ve çok kötü olaylar yaşanacak. Aşir, Akif ve Nida'yı öldürmek isteyecek ama burada ölen kişi Nida olacak ve yeni bölümlerde diziye veda eden bir diğer oyuncu Nida olacak. Nida yapacaklarıyla kendi sonunu çok kötü bir şekilde getirecek. Akif bu olaydan kurtulacak ama Nida ölüp diziye veda etmiş olacak. Halef Göklerin Çağrısı dizimize yepyeni bir karakter katılıyor. Yeni gelen oyuncu ile Aşir arasında yeni bir aşk başlayacak. Nida olayları tamamen bittikten sonra, Aşir yeni gelen kişiye aşık olacak. Aşir ve yeni gelen kişi arasında güzel olaylar yaşanacak ve yepyeni bir senaryo ortaya çıkacak. Artık Aşir ile Nida arasında hiçbir şey olmayacak. Zaten Nida öldükten sonra Aşir ile yeni gelen oyuncu arasında çok güzel olaylar yaşanacak ve Aşir ilk defa gerçekten birisine aşık olacak ve o kişi de Aşir'e aşık olacak. İkili arasında güzel olaylar yaşanacak ve Aşir o kişiyle evlenmek isteyecek. Daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup, bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.